Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Uzun zamandır video eklemiyordum kanalıma. Bunun nedeni aldığım kötü yorumlardı. Bir yıl oldu. Kötü yorumlar şu şekildeydi.
Burdens of the past.
Konuşmayı bilmiyorsun. Konuştuğunu anlamıyoruz. Bizim papağan daha iyi konuşuyor ve benzeri. Ben de konuşmamı düzeltene kadar video çekmeye ara verdim.
What
Ve gerçekten bu işte ilerlemeyi düşünüyorum. Okul dönemindeyim. Yine çok sık video atamayacağım. Daha öncekinden farklı olarak League of Legends videoları atmaya çalıştım. Atmaya başlayacağım. Şu anda çok heyecanlıyım. Yine de konuşmam hızlanırsa veya anlaşılmaz bir şekilde konuşursam kusuruma bakmayın.
Learn from your mistakes.
Geçen kanala ilk başladığımda League of Legends videosu atmamamın nedeni, yine hızlandım. Atmamamın nedeni benim kaydedeceğim.
So long I've wandered.
League of Legends ekranını siyah gösteriyordu. Ben de kaydedemiyordum. Evet, bu videonun içeriğine geçelim. Bu videonun içeriği Riven'la kamp başlamanın incelikleri olacak.
To serve the greater good.
Çünkü bu size yani büyük bir avantaj sağlıyor lane'de. Evet, bu kamp temizliğini yapmadan önce emin olmanız gereken şeyler.
Cross over.
Bekleme süresinde azalma ürünleriniz. Mavilerde 6 tane level başına bekleme süresi. Zırh ve AD ürününüzün tam olması.
The world.
Artı ürünle bitmiyor olay. Animasyon iptali dediğimiz olayı bilmeniz lazım. Ve işte böyle bir avantaj sağlıyorsunuz. 5 pot ve yeterince beklerseniz bir tane de totem.
Ordinary its own.
Animasyon iptalini gelecek videoda anlatacağım veya bundan önce de gelebilir. Çünkü bu oyunun devamında olacak. FPS.
Choose your own path.
Söylemek istediklerim bu kadar. Anlatılacak başka bir şey yok herhalde. Özellikle de hasar takasında geri kalabileceğiniz şampiyonlar varsa karşınızda. Mesela Garen pasifinden can olur. Darius Q'suyla zırt pırt can. Onlar gibi şampiyonlar varken karşınızda başlamak için birebir bir başlama stili. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.